Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güneşli günler, yani kuzenimle ile buluşacağız şimdi. Şimdi hadi bakalım buluşalım.
Geliyorum. Açık mı?
Hı hı.
<laughs> Şey, gel.
O da video çekiyor.
Şimdi değiş tokuş yapacağız. Ben sana bunu vereceğim, sen bana onu vereceksin.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Ben yine yukarı çıkacağım, yine konuşacağız.
Tamam.
Buyursunlar. <laughs> Şimdi bu Günce'nin Eğlenceli Dünyası'nın kanalı. Lütfen benim kanalımı da izler misiniz? Benim kanalım Güneşli Günler 554. Ben de çekiyorum. Aboneler gelsin. <laughs> Sizi çok seviyorum. Bu arada geliyorum. Bu arada sizinle birlikte şu anda yeni bir video çekebiliriz. Ya Günce'nin Eğlenceli Dünyası diye. Ya Günce'nin Eğlenceli Dünyası diye. Ya da Güneşli Günler 554 diye. Evet, geldik. <laughs> Buyurun. Şu anda ne dediğim hiçbir fikrim yok.
Benim de yok.
Yok.
Evet, benim de hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet, göstereyim.
Selam.
<laughs> Selam.
Öyle. Neyse. Öptüm. Aboneler gelsin, aboneler.
Aboneler gelsin. Hiç abone gelmiyor.